Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu güzel bir uzun sonra Catsnackbar'da oynarken üçüncü günde efendi gibi oynayacağız. Yaklaşık part üçüncü bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bayağı oldu. Biraz geç kaldığım için özür dilerim. Çünkü bayağı işlerim vardı, o yüzden. Ama peki neden geç kaldım? Çünkü internet son alanda sinyal çekmedi. Çünkü yağmur yağdı ya, ondan dolayı çekmedi ya, onu üzülüyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki abi Kick'te şey Kick çekerken Kick'e başlama sebebini anlatmayı düşünüyor musun? Neler olacaktı Kick canlı yayında? Düşünüyorum. Aslında yapabilir, neden olmasın? Bak ben öyle bir efendi davranırım ki yani efendi ustayım. Bayağı ustayım. Sigara yakıyorum. Bir saniye sigara yakıyorum. E hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben sohbet seviyorum. Tamam. Sakince sohbet edelim. Asıl üzüldüğüm şey birisi de e, şey asıl üzüldüğüm tsunami dalgası olmasını üzülüyorum abi. Milletin ne suçu var? Adam adamlar daha sivil, masum yani. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Ben, ben de takılıyorum yazabilirsin ya da sohbet edebilirsin yani. Daha iki dakika oldu, daha var. Tam yetişiyorsa bu part üçü part üç gelsin diye ne olacaktı? Tamam. Bu sözü. Bu arada part üç üçüncü gündür yani. Ha zor valla.
Kaybolmuyor o ayran.
Evet. Sonunda artık plan yapma geliyor da aklıma canlı yayın konusunda. Ama öyle planlar geliyor ki o derece. Kick adlı canlı yayın uygulaması pahalı mı? Yani bir de S M S derken şunu kastettim. Hani oluyor ya şey P C'de, yani bilgisayarda. Bilgisayarda doğrulama kodu lazım. O da O B S'ye aktarmak alıyor. Gizlice. O da yapmak zor. Biraz zor. Biraz uğraştırıyor ama olsun, değiyor. Yorgunum. Vallahi yorgunum. Ya bir kapat şunu ya. İzlesene izlemesene. Zaten ben nerede kalmıştık? Konumuza gelelim. Ha, evet efendi gibi. Evet evet efendi. Hayat zor vallahi. Evet. Sonunda. Eskiden bir hacker'cı tavsiyeci abi vardı. Aga be, onu çok özledim. Geri dönmesi için gün sayıyorum be. Ah be, o günleri özledim. Çok özledim. Hem de bayağı.
Ben de ne yapsam acaba? Ben de bir şeyler yapsam mı? Doğum günü de yaklaşıyor ama daha var, rahatız. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün bir Nisan şakası, bunu itirafımı edeyim. bir Nisan şakası, biliyorum biliyorum. Hayır. Ah be. Abi internette ne oluyor ya? Bir saniye hemen geliyorum. Evet geldim. Aslında bazı arkadaşlar diyor ki abi bir günden yedi güne kadar video toplu versiyonu yapmayı düşünüyor musun? Neler olacaktı bir klipte? Düşünüyorum. Aslında yapabiliriz de ne olmasın? yedi gündür ha hayda. Bu YouTube'a neler oluyor acaba? Şaşırdım. Her yağmurdan dolayı, doğru doğru. Ha zor ya vallahi, zor iş ya vallahi efendi olarak zor iş ya. Videoyu çekmekten daha iyiydi.
Neyse arkadaşlar. on dakika yaklaşık on dakika olduktan sonra videoyu sonlandıracağım. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir gün sonuna geldik efendi davranıştan. Daha fazla part üçünden sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.